Bu video dış güzellikten çok içsel değerleri keşfetmek isteyenlere, sabırla yoğrulmuş bir zarafetin peşinde olanlara sesleniyor. Hiç düşündün mü? İnci sadece bir mücevher değildir. Derinlerde, görünmeyenin içinde sabırla şekillenen bir güzelliktir. Bugün birlikte İnci ismini incelerken bu ismin yalnızca bir süs değil, ruhun derinliklerinde oluşan bir değer taşıdığını göreceğiz. Hazırsan içsel değerlerin, zarafetin ve ışığın yolculuğuna birlikte adım atalım. İnci ismi Türkçe kökenli bir isimdir ve denizden çıkarılan değerli taş, nacari süs anlamına gelir. Doğada istiridyenin sabırla ürettiği değerli bir hazine olan inci, güzellik, saflık ve nadirlik gibi anlamlar taşır. Ayrıca Türk edebiyatında ve kültüründe iç güzelliğin ve nadir bulunan değerin simgesi olarak sıkça kullanılır. İnci, sabrın ve dönüşümün simgesidir. Basit bir kum tanesinden başlayan yolculuk, zamanla eşsiz bir güzelliğe dönüşür. Bu ismi taşıyan kişiler genellikle dışarıdan sade görünen ama iç dünyası zengin olan, sabırlı ve zarif, değerli olanın zamanla ortaya çıkacağına inanan, kendi iç ışığını taşıyan, dikkat çekmek için parlamaya ihtiyaç duymayan insanlar olurlar. Bir inci, doğal, mütevazı ve aynı zamanda derin bir ışığa sahiptir. İnci ismini taşıyanlarda çoğu zaman sabırlı bir doğa, içsel huzuru önemseyen bir karakter, basit şeylerde güzellik bulan bir ruh hali görülür. Görünmeyen değerlere duyarlıdırlar. Dışarıdan bakıldığında sessiz ve sade olabilirler. Ama iç dünyaları derinlik ve ışıkla doludur. Bir inci için en büyük hazine, içindeki doğal ışığı fark etmektir. Derin denizin dibinde sessiz bir istiridye düşün. Zamanla küçük bir kum tanesi onun içine düşer. Günler, aylar, yıllar geçer. O istiridye sabırla bu küçük rahatsızlığı güzelliğe dönüştürür ve sonunda parlak bir inci ortaya çıkar. İnci ismi budur. Zorlukları güzelliğe dönüştürmek, zamanın sabrıyla içsel değeri ortaya çıkarmak. Kur'an'da inci kelimesi cennet nimetleri arasında sayılmıştır. Cennet ehlinin süsleri arasında inci bulunur.
Vakıa Suresi yirmi üçüncü ayet. İnci, saflık ve kıymet anlamında tasavvufi semboller arasında yer alır. Ruhun derinliklerinden doğan bir hikmet gibi nadir bulunan, değerli ve arınmış bir öz taşır. İnci ismi bu yönüyle hem dünyevi hem de uhrevi güzelliklerin ve değerlerin bir yansımasıdır. Yorumlara şunu yazabilirsin. Benim içimdeki inci hangi sabırla parlıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda İnci isminin taşıdığı derinliği ve zarafeti keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında birlikte olalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.